Şimdi çok kısa da Hazreti Nuh Camii'ne geldik. Aynı zamanda türbesi de içeride. Türbesi ilginç. Şu ana kadar gezdim, hatta en ilginç türbelerden birisi. Şimdi içeri girince siz de anlayacaksınız. Şimdi Hazreti Nuh Peygamber'in türbesine geldik. Burada da değerli bir hocamız var. Bize burayla ilgili bilgileri onu anlatacaktı.
Evet, burası Cizre'nin Tor Mahallesi, Tor Abedin de geçiyor burası, Dağkapı Mahallesi. Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın türbesi. Şimdi buranın 1996'dan sonra burası gördüğünüz halde dönüştürüldü. Eskisi merdivenlerle bayağı yerin altına inerdiniz. Asıl türbe buranın altında. Merdivenlerle yerin altına inerdiniz. Nuh Aleyhisselam türbesine ulaşırdınız. Nuh Aleyhisselam'ın türbesi kaynaklarda geçer. Firuzabadi diye bir alim var. Kamusül Muhit adlı eserinde Hazreti Nuh'un türbesinin Cizre'de derin bir dehlizde olduğunu, merdivenlerle aşağı gidildiğini ve uzunca bir türbe olduğunu ifade etmektedir. Cudi Dağı hemen Cizre'nin karşı kıyısında. Oranın üzerinde çok eski bir Sefine Tepesi dediğimiz bir tarihi mescit alanı var. Burası da çok eskiden beri Hazreti Nuh Aleyhisselam tarafından kurulduğunu, oradan Heşt ve Heştiyan dedikleri bir köy var. Hazreti Nuh Aleyhisselam Cudi Dağı'na gemi indiği zaman orada bir köy kurar. Şurada dikkatinizi çekeyim. Hud suresi 44. ayette Hazreti Nuh'un gemisinin Cudi Dağı'na indiği ifade edilmektedir. Şurada dikkatinizi çekeyim. Hazreti Nuh'un şöyle bir duası var. Diyor ki ya Rabbi beni bereketli bir toprağa indir. Bu da Kur'an-ı Kerim'de geçmektedir onun duası. Yani Hazreti Nuh Aleyhisselam bereketli bir toprağa indirilmiş ise ve Kur'an-ı Kerim Hud 44. ayetinde de Cudi diye ifadesi geçiyorsa, tam Cudi kelimesi direkt geçiyorsa demek ki buralar bereketli bir toprak olması gerekiyor.
Ben herkesin aklına ilk gelecek bir soru size sormak istiyorum hocam. Şimdi burada yaklaşık 5-5,5 metrelik bir türbe var. Yani içeriği nedir bunun?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın dışında hiçbir peygamberin türbesi kesin değildir.
Evet.
Bilinmez. Fakat şöyle bir şey var. Ben desem ki Antarktika kıtasında Hazreti Nuh'un türbesi bulundu. Akla yatkın olur mu? Olmaz. Çünkü tarihi kaynaklar, yaşanılan, etkilenen coğrafik durumlara baktığımızda, mesela tufana baktığımızda bize bir yer bir işaret eder değil mi?
Evet.
Emareler gösterir. Fosiller, mesela Cudi Dağı'nda 40'larda Amerikalı bir araştırmacı Cudi Dağı'na çıkıyor ve bunu tespit ediyor. Benim mesela dedem Cizre Müftüsü Mahmud Bilge'nin ilk çalışması sayılır. Türkiye ve Cizre'de Nuh ve Tufan adlı bir eser yazıyor. Bu eserde kendisi bizzat Cudi Dağı'na çıkıyor ve zift parçalarını buluyor. Birçok delili o kitapta bulabilirsiniz.
Teşekkür ederiz hocam. İsim neydi?
Abdulaziz Bilge.
Vallahi hocam çok değerli bilgiler verdiniz. Sağ olun. Memnun olduk.
Ben de teşekkür ederim. Hoş geldiniz Cizre'ye.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Cizre için önemli birisi zaten.
Aynen aynen. Sağ olsun. İyi denkleştirdin. Sağ olasın.
Genelde gelen turistlere bu şekilde rehberlik yapıyor.
Güzel. Bizim zamanımız kısıtlı olduğu için biraz hızlı ve kısa anlattı ama daha geniş ve uzun bir tarihi var tabii ki buranın.